Bu dersimizde kurumsal e-posta oluşturmayı birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle hosting aldığımız firmanın paneline gidiyoruz. Bunun için biz Centa'dan almıştık mesela. Giriş yap diyorum. Giriş yap dedikten sonra panelimize ulaştık. Sonrasında hizmetlerimize tıklıyoruz. Burada cPanel'e giriş alanı var. cPanel'e bağlan diyorum ve e-posta hesapları alanını tıklıyorum. Burada benim oluşturmuş olduğum info at drivewell nokta com nokta tr burada yer alıyor. Şimdi ben yeni bir tane oluşturmayı göstereceğim. Hemen sağ üstte oluştur alanı var. Oluştur seçeneğine tıkladıktan sonra kullanıcı adını buraya yazıyorum. Örneğin bilgi olsun bu da. Bilgi devamı zaten bu şekilde at drivewell nokta com nokta tr. Buraya bir şifre giriyorum. Eğer istersem şifreyi kendisinin oluşturmasını da isteyebilirim. Bu şekilde güvenli şifreler oluşturuyor. Ancak ben kendim bir şifre girmek istiyorsam buradan onu da yazabilirim. Hemen bu şekilde yazdım. Sonrasında oluştur diyorum ve bu mail adresim de oluştu. Aynı bunun gibi. Yeni bir tane daha oluşturalım. Mesela sipariş at drivewell nokta com nokta tr oluşturdum. Sonrasında tekrar şifremi giriyorum. Oluştur dedim ve bu şekilde diğer maillerimi de buradan oluşturabiliyorum. Peki hemen bunlara nasıl giriyorum ona bakalım. webmail nokta drivewell nokta com nokta tr yazıyorum. Webmail alanına geliyorum. Sonrasında oluşturmuş olduğum e-posta adreslerinden bir tanesine girelim. Örneğin sipariş at drivewell nokta com nokta tr. Belirlemiş olduğum şifreyi de buraya giriyorum ve oturum açıyorum. Sonrasında bu şekilde mail alanıma ulaştım. Gelen maillerimi buradan görüyorum. Bu şekilde bir panel var. Bunu da buradan kullanabiliyorum. Bunu tabi isterseniz telefonunuza da yükleyebiliyorsunuz ama telefona yüklenme aşamasında birkaç ayar yapılması gerekiyor. Onları da ilerleyen süreçte tekrar paylaşabiliriz. Şimdi kısaca şirket maili oluşturma veya kurumsal e-posta oluşturmanın nasıl yapıldığını öğrenmiş olduk. Dediğim gibi buradan mail oluşturmak istiyorsanız daha fazla bu seçeneği kullanabilirsiniz. Var olan mailleri buradan yönet diyerek düzenleyebilirsiniz. Mesela yeni bir şifre veya mail kutusunu sınırsız olarak belirleyebilirsiniz. Hemen güncelleyelim. Bu şekilde artık sınırsız olarak kullanmaya devam edebiliriz. Son olarak bu oluşturmuş olduğumuz maillerin çalışıp çalışmadığını da kontrol edelim. Hemen buradan sipariş et drivewell nokta com nokta tr'den yeni bir mail oluşturacağım. Bunun için ileti gönder seçeneğine tıklıyorum. Yeni oluşturmuş olduğum maillerden bir tanesini yazıyorum.
Bu şekilde hemen alt kısma indim. Deneme dedim. Deneme mailidir yazdım ve gönder diyorum. Bu şekilde ileti gönderildi uyarısını aldım. Şimdi ben e-postaya webmail nokta drivewell nokta com nokta tr yazdığımda da girebiliyordum. Aynı şekilde burada biz şimdi bilgi için giriş yapacağız. Buradan mailleri kontrol et seçeneğine tıklayarak da giriş yapabilirim. Bu şekilde mailin gelmiş olduğunu görüyorum. Yani giden mailde, gelen mailde şu anda bir problem yok. Bunları da artık kullanmaya başlayabilirim. Peki bu dersimizde e-posta oluşturma işlemlerini öğrendik. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.